Sordu içimdeki ses. Neden buradasın? Susturamadım, kaçamadım. Çünkü cevabı hep biliyordum. Dünya süslenmiş bir sahneymiş meğer. Işıklar sönünce geriye sadece boşluk kalıyormuş. Ve ben, ben o boşluğa bakarken ilk kez sonsuzu fark ettim. Çünkü bu dünya hep alıyor ama hiçbir zaman yetmiyor. Ne kadar sahip olsan da eninde sonunda seni senden söküp alıyor. Anladım ki bu yer yalnızca geçip gitmek için var. Bir sınav, bir perde, gerçeğin yalnızca yankılandığı bir mağara. Ve şimdi biliyorum ki hakiki mutluluk bir anlık hazda değil, sonsuz bir anlamda saklı. Ben buraya sahip olmaya değil, uyanıp özgürleşmeye geldim.